Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle içli köfte yapacağız. Daha önce de denemiştim. Sayfamda yayınladım ama beklentimin bir tık altında kaldığı için tekrardan araştırarak güzel bir tarifle sizlerin karşınızdayım. Bu tarif tam tutuyor arkadaşlar. Gerçekten çok yumuşak, çıtır çıtır güzel bir içli köfte oluyor. Ben de bu tarifi arkadaşım olan Lezzetin 50 Tonu kanalından aldım. Sayfasında çok güzel tarifler var ve hepsi güvenilir, tam tutan tarifler arkadaşlar. Aşağı linkini bırakırım sayfanın veya yukarıda önerilen videolardan onun da sayfasına bakabilirsiniz. Şimdi içli köftemiz için malzemelerimizi sayabiliriz. Arkadaşlar sayacağım içli köfte malzemelerinden toplamda 25-30 tane içli köfte çıkıyor. Şöyle 2 su bardağı kadar köftelik ince bulgurum var. Burada bir adet yumurtam var. Şu düşmesin, şöyle koyalım. Bir su bardağı incirim var, irmiğim var. İncir nereden çıktıysa irmiğim var. 2 tane orta boy veya küçük boy haşlanmış patatesim var. 2 yemek kaşığı unum var. 1 tatlı kaşığı tuzum var. Şöyle 1 tatlı kaşığı kadar salçam ve bir yumurtam var arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle bir kap kullanacağım. Bunun kapağı da var ama ben streçle kapatacağım üstünü. 2 su bardağı kadar köftelik ince bulgurumuzu ilave ediyoruz. 1 su bardağı irmiğimizi ilave ediyoruz. Şöyle 2 yemek kaşığı ve 1 tatlı kaşığı tuzumuzu da ilave ediyoruz. Bunların üzerine toplamda 2 su bardağı kadar sıcak suyumuzu şöyle ilave ediyoruz arkadaşlar. Bunların böyle ağzını kapatıp biraz dinlenmeleri için bekleteceğim. Arkadaşlar kabımın üstünü şöyle streçle kapatıyorum. Hava almayacak derecede ve böyle 10-15 dakika kadar dinlendireceğim. Arkadaşlar iç harcımız için şöyle ben 300-400 gram kadar yarı yağlı bir kıyma kullanacağım. Yağlı kıyma kullanırsanız çok daha lezzetli olacaktır. Şöyle yarım demet maydanozum var. 3-4 küçük, ya 2 orta boy soğan ya da 3-4 tane küçük soğan kullanabilirsiniz. Burada 2 orta boy soğan var. Şöyle 1,5-2 yemeğine yakın, yemek kaşığına yakın salçam var. Benimkisi domates biber karışık kullanacağım. Ben şöyle yarım su bardağının biraz fazlası kadar ceviz kullanacağım. İsterseniz ilave edebilirsiniz, isterseniz koymayabilirsiniz. Tercihinize bağlı.
Daha sonra burada da baharatlarım var. Karabiber, kimyon, kekik, pul biber ve şurada açık renkli görünen acı biber pul biberi var. O ev yapımı olduğu için bayağı acı, lezzet katacaktır diye ilave edeceğim. Şimdi bunları güzelce pişirelim. Arkadaşlar kıymalarımı şöyle güzelce kavurdum. Şimdi bir miktar yağ gezdireceğim. Ve soğanlarını ilave ediyorum. Ben bunları daha önceden doğradım. Güzelce ince ince minik minik doğradım. Ve bunlarla beraber tekrar kavuruyorum. Arkadaşlar soğanla birlikte kıymalarımı tekrar kavurdum. Şimdi şöyle 1,5-2 yemek kaşığına yakın salçamı ilave edeceğim. Bununla da tekrar güzelce kavuruyorum. Daha sonra baharatlarımı, daha sonra da şöyle acılı domates sosum var benim arkadaşlar. Ondan ilave edeceğim. Yazdan yaptım. Sizin varsa kullanabilirsiniz. Çok lezzetli oluyor. Cevizi ve maydanozu da en son piştikten sonra, soğuduktan sonra ilave edeceğiz. Şöyle birlikte kavurdum arkadaşlar. Şöyle bir yemek kaşığı kadar acılı domatesim var. Bayağı acı. Bununla da güzelce karıştırıyorum. Daha sonra baharatlarımı kekik, kimyon, karabiber, pul biber, kırmızı toz biber ilave edebilirsiniz isterseniz. Bunlarla beraber güzelce kavuruyoruz. Arkadaşlar şöyle çok az bir su ilave edeceğim. Daha güzel pişmesi için 5 dakika daha pişirip daha sonra kapatacağım ve soğumaya bırakacağım. Arkadaşlar bulgurum dinlendi. Bu arada arkadaki kombi çalışma sesi için çok özür dilerim, kusura bakmayın. Balkonda çekim yaptığım için kombi de burada, o yüzden biraz sıkıntı. Şöyle ağzını açıyoruz. Bu arada iç harcımı da hazırladım. Biz dış harcını hazırlayana kadar o da soğuyacak. Şöyle kıvamına bakayım arkadaşlar. İrmiğimiz, köftelik bulgurumuz ince ve birazcık unumuz vardı.
Şöyle güzelce bir 5 dakika kadar böyle bunları yoğuracağım ben. Arkadaşlar şöyle bir 5 dakika güzelce yoğurdum. İçli köftenin en önemli püf noktası arkadaşlar iyice yoğurmanız. Zaten dış harcınız güzel olursa köfteniz de bir o kadar güzel olacaktır. Hiç zor bir tarif değil arkadaşlar. Bu benim ikinci yapışım. İnşallah güzel olacağını düşünüyorum. Yumurtamı kırıyorum arkadaşlar bir tane. Ve bununla da beraber yine yoğuracağım. Bununla da güzelce yoğurduktan sonra patatesimi ilave edeceğim. Arkadaşlar şöyle güzelce yoğurdum. Patateslerimi de ilave ediyorum. Bunları da tekrar yoğurduktan sonra bir 5-10 dakika daha dinlendirmek istiyorum ben. Kapağını kapatıp bu sefer de. Şöyle patatesleri de güzelce yedirelim. Salçasını da en son artık kabardıktan sonra tekrar ilave edip en son bir yoğurma işlemi yapacağız. Dediğim gibi içli köftenin en önemli noktası güzelce yoğurmanız. Arkadaşlar biraz daha yoğurdum. Şimdi şöyle kapağını kapatacağım. Siz kapaksız kullanıyorsanız yine streçle kaplayabilirsiniz. Şöyle biraz daha 5-10 dakika kadar daha dinlendireceğim. Arkadaşlar iç harcımız soğudu. Şöyle maydanozlarını ilave ediyorum. Yarım demetten biraz daha azdı benimki. Şöyle güzelce karıştırıyorum. Maydanozların ölmemesi için iç harcınız soğuduktan sonra ilave edin. Şöyle yarım su bardağından biraz fazla cevizimi de ilave ediyorum. Dediğim gibi bu tercih meselesi. İsterseniz ilave etmeyebilirsiniz. Ama ilave ederseniz de çok güzel oluyor. Lezzetine lezzet katmış oluyorsunuz. Bunu da böyle güzelce karıştırdıktan sonra yine bir kenara alıyoruz.
Arkadaşlar 5-10 dakika daha dinlendireceğim demiştim. Dinlendirdim. Daha uzun vakitlerde de dinlendirebilirsiniz. Ne kadar vaktiniz varsa. Çünkü dinlendikçe çok daha iyi olacaktır. Şöyle yanıma da birazcık su koydum. Az, az sonra şekil vereceğim zaman kullanacağım. Şöyle salçamı da ilave ediyorum. Arkadaşlar çok fazla salça ilave etmiyoruz. Neden? Çünkü çiğ köftelerimizi kızartacağımız için aşırı salça ilave edersek böyle daha renkli bir içli köfte olacak. Yani daha kırmızı olacak. O yüzden böyle normal bir şekilde kızartsanız bile sanki çok fazla kızartmışsınız. Yanmış görüntüsü alabilirsiniz. O yüzden çok fazla salça ilave etmeyeceğiz. Şöyle salçayı da karıştırarak güzelce yoğuralım. Sonra şekil aşamamıza geçeceğiz. Arkadaşlar salça yerine şöyle biraz kırmızı toz biber de ilave edebilirsiniz. Rengi çok açık olursa eğer, ben böyle bir çay kaşığı kadar ilave edeceğim. Bu şekilde ilave ettim ve yine yoğuruyorum. Arkadaşlar şimdi şekil aşamamıza geçebiliriz. Şöyle yuvarlak alıyoruz. Tabi elinizi bu aşamada böyle suya batırırsanız çok fazla yapışma olmaz. Daha sonra şöyle işaret parmağımızı döndürerek içine açmaya başlayacağız. Böyle biraz ince olursa çok daha iyi olur. Var içli köfteleriniz olsun. Şu şekilde güzelce açılıyor. Zaten harcınızı güzelce yoğurursanız, dinlendirirseniz güzel bir içli köfte harcı elde etmiş olursunuz. Ve sonuçta muhteşem olur. Böyle hiçbir şekilde çatlama olmuyor. Şimdi iç harçlarımızı koyup o şekilde kapatacağız arkadaşlar. Arkadaşlar iç harcımı da yanıma aldım. Şöyle yine tekrar göstereyim. Şöyle yuvarlak yaptıktan sonra işaret parmağınızı içinde çevirerek kontrollü bir şekilde güzelce açıyorsunuz. Şöyle içine böyle bir, bir buçuk tatlı kaşığı kadar iç harcınızdan ilave ettikten sonra şu birleşim yerlerinden güzelce kapatıyorsunuz ve elinizle şeklinizi vermeye devam ediyorsunuz. Şöyle uçlarından sivrilterek yaparsanız çok daha güzel şekilli içli köfteniz olur arkadaşlar.
Şu şekilde oldu. Diğerlerini bu şekilde yapacağız. Ama ben bir tane daha açma göstereyim size. Yine şöyle cevizden biraz daha büyük aldım. Şu elimi ıslatmayı ihmal etmiyorum. Çünkü hamurda da aynı kural geçerlidir arkadaşlar. Hamurunuz elinize yapışıyorsa un atmak yerine böyle biraz suyla elinizi açıp o şekilde yoğurabilirsiniz. Şöyle açtık. Ucunu da sivriltiyorum bir yandan. Çok kalın yapmayın. Şöyle. Yine şöyle içini dolduruyorum. Bir iki tane gösterdikten sonra devamını hızlıca yapacağım arkadaşlar. Çünkü 25-30 tane en az buradan içli köfte çıkacak. Böyle yumuşak kıvamlı olduğu için arkadaşlar, yani sert bir içli köfteniz olmayacak. Yumuşak kıvamlı olduğu için biraz şekil vermede zorlanabilirsiniz ama çatlama olmuyor. Şu şekilde güzelce yaptık. Buraya da koyalım. Şimdi devam edelim. Hepsini yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar içli köftelerimi hazırladım. Tam 28 tane çıktı. Şu an yumuşacık görünüyorlar. İnşallah piştikten sonra da böyle sertleşmezler, böyle kalırlar. Şu anlık güzel. Ben birazını pişireceğim. Birazını da buzluğa atacağım. Daha sonra pişirmek için. O yüzden çok yaptım. Şimdi pişirme işlemine geçebiliriz. Arkadaşlar yağımı ocağıma koydum. Böyle biraz ısınmasını bekleyeceğim. Biraz bol yağda kızartacağız. Attığımızda ilk 3 dakika boyunca hiçbir şekilde köftelerimize dokunmayacağız çatlamamaları için. Evet arkadaşlar, yağımız kızdı. Şöyle yavaşça köftelerimizi içine bırakıyoruz. Dediğim gibi ilk aşamada köftelerimize dokunmayacağız. Şöyle arkadaşlar bir tur döndürebiliriz artık.
Bir önceki yaptığım içli köftede dış harcının salçasını biraz fazla koymuştum. Lezzetli olsun diye, ama salçayı dışında çok koymamak gerekiyor. Çünkü piştiğini anlayamıyoruz ve yanıyor. O yüzden bunu da biraz daha böyle açık renkli yaptım. Daha iyi oldu. Kontrollü bir şekilde sürekli döndürüyorum. Her tarafı eşit kızarması için. Arkadaşlar içli köftelerim hazır oldu böyle. Güzel oldular. Tatları da muhteşem oldu. Tavsiye ederim gerçekten, bu ölçüyle yumuşacık oluyor. Sert olmuyor. Bunun püf noktası arkadaşlar çok yoğurmak ve un oranını iyi ayarlamak. Çünkü unu fazla katarsanız çok sert olur. Böyle lastik gibi bir içli köfte olur. Ama daha böyle kararında atarsanız daha güzel olacaktır. Böyleydi arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz lütfen yorumlarda bana bildirin. Beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz de abone olursanız sevinirim. Yeni tariflerde görüşmek üzere.